Herkese günaydın. Çay demleyeceğim. Bu arada çay makinesi aldık. İnanılmaz pratik bir şeymiş. Bunu aldığımızdan beri hiç ocakta çay demlemedim.
Gerçekten.
Tadı da güzel oluyor. Gerçekten hoşuma gitti. Markası da Karaca. Serhat düğün hediyesi diyecektim. <laughs> Doğum hediyesi. Aslında doğum hediyesi değil de ben çay makinesi istiyordum aslında. Böyle bir gün böyle elinde geldi falan böyle. Sana hediye aldım dedi. Asya da telefon almıştı. Bu sefer böyle eve bir şey aldı ama ben zaten doğum hediyesi falan hiç istememiştim Serhat'tan yani. Bana bir doğum hediyesi falan al diye bir şey <laughs> söylememiştim. O yüzden teşekkür ediyorum kendisine buradan. Burada kim varmış? Benim çocuklarım emzik tutmuyor. <laughs> Bak şimdi atacak. Atıyor evet. Asya da almamıştı. Hiç emzik almamıştı. Hiç biberon almamıştı. Kıvanç Bey de öyle.
Ben size bir şey sorabilir miyim arkadaşlar? Babam bana süt yaparken kırdı benim süt şeyimi.
Neyini?
Kırmıştı ya süt şeyi almış diyeni.
Ha, biberonunu evet. Elinden düşüp kırdı aynen.
Slime oynuyoruz.
Asya'nın slime'la ilk tanışması. Ben biraz böyle hani zararlı falan diye almamıştım. Geçen akşam Serhat almış, böyle set almış. Beraber yaptılar ama <laughs> hiç güzel olmadı. Böyle hep yapıştı falan. Ondan sonra Asya evet çok istedi, o yüzden babası onu hazır aldı.
Ama bu daha güzeli. Bak bu daha güzel.
Böyle oynuyor. Saatlerce de oynuyor yani hiç sıkılmadan.
Çünkü sevinci slime'ları ben seviyorum.
Evet. Oyalıyor benim güzel kızımı. Tabii hiçbir yere dokunmuyoruz. Ondan sonra güzelce ellerimizi yıkıyoruz. Değil mi Asya?
O kim?
Baba geldi.
Nereden geldi? İşe gideceğim mi?
Evet, bir market alışverişi videosuyla daha karşınızdayım. Uzun zamandır çekmiyorum sanırım. En son ne zaman çektim hatırlamıyorum bile.
Sebze meyve
Meyve falan o tarz şeyler yok. Genellikle hazır <laughs> gıdalar var görüyorsunuz. Sebze meyve falan evde var. Hafta içi alışveriş yapmıştık ama böyle hani evde ufak tefek eksikliklerim yoğurdu.
şöyle dostlar vardır.
Bu 3 kiloymuş. Tam yağlı değil mi? Evet. Dostun yoğurdu. Daha sonra şu tavuklardan istedim <laughs> Serhat'tan. Bu biliyorsunuz BİM'lerde oluyor. Canım şu ara hamileyken hiç böyle tavuk pek canım istemiyordu. Ama son zamanlarda böyle KFC'nin böyle çıtır tavukları oluyor. O tarz böyle canım çekiyor yani, canım istiyor. O yüzden ben de böyle aldırttım. Ya bugün yaparız ya yarın, bilmiyorum. Düzeltebilirsem. Fiyatı da çok uygun ya. 20 lira mı öyle bir şey yani, kocaman şey, bir de bayağı çıkıyor yani içinden. Hatta beraber yaparız. Daha sonra küp şekerim bitmişti. Bunu da Şafak marka ilk defa duydum. Bim'de mi satılıyor bilmiyorum. Bakalım deneyeceğiz. Şöyle çeri domates kahvaltılarda. Şöyle gofret almış.
Bunların da tadı çok güzel oluyor. Şöyle bir sürü tatlı.
Akşamları
Çay demliyoruz böyle yanına. Canı tatlı bir şey istiyor mutlaka. Ve BİM'in tatlılarına sardık şu ara. Gerçekten çok güzel oluyor. Hele bu kadife tatlısına bayılıyorum. Böyle gün içinde çok fazla kalorili şeyler yemiyorum. Daha böyle sağlıklı besleniyorum ama akşamları canım emzirdiğim için yani böyle tatlı bir şey istiyor yani. Bir şey yemek istiyorum. O hakkımı da akşam kullanıyorum çayla beraber. Böyle kadife tatlısı ve kazandibi istemiştim. Serhat birazcık abartmış. <laughs> Böyle bu çok güzel bu arada. Bunu denemediyseniz mutlaka deneyin. Çok güzel bir tadı var. Bu da kazandibi sanırım. Evet, bu da çok güzel. Şu ara BİM'in tatlılarına sardık. Ben pek şu ara işte kektir, börektir falan pek yapamadığım için Serhat birazcık abartmış onları. Fiyatları da çok uygun. 4 lira gibi bir şey sanırım. Yani daha sonra meyve suyu. Bir tane şeftali, bir tane kayısı. Şöyle 2 tane çöp poşeti. Ekmek. Ay nefes nefese kalmadan konuşmayı ne kadar özlemişim ya. <laughs> Şöyle ekmek, tost ekmeği. Bir de şöyle kepek ekmeği istemiştim. Kıvanç ağlıyor, ben gidiyorum. Neyse ki bitmişti. Evet, alışveriş bu kadar. Emzirdim, gazını çıkardım.
Ay uyanık.
Uyanık değil mi? <laughs> Şurada çamaşırlar beni bekliyor.
Uyanık ben de.
Onlar katlanacak.
Onlar insan <laughs> konuşuyor. Limon.
Aslında saçın hep slime olmuş ha.
Bir daha mı yıkayacaksınız değil mi?
Yerim sizi ben.
Ay ben de böyle şey zehir kokuyor. Bu daha çok da kokuyor.
<laughs> Güzel kokuyor değil mi? Bebekler güzel kokar anneciğim. Tamam.
Büyüyünce
Hı? Her zaman güzel kokar. Sen çok güzel kokuyorsun anneciğim.
ben ona daha güzel mi kokuyor?
İkiniz de çok güzel kokuyorsunuz. <laughs> Az üstün başın hep slime. Slime oynayacağın zaman hep onu giydireyim ben sana. Başka kıyafetlerini de mahvetme istersen.
Bu slime üstü batırmak için mi slime bu?
Evet, batırmak için. <laughs> Gel.
Bunu ben yeşil mi yapayım?
Yat bakalım, gazın çıktı. Heh.
Yeşil mi yapayım ben bunu? Yeşil mi yapayım?
Hayır, her tarafım değil anne.
Tontirişko.
Tontirişko!
Dili pamukçuk olmuştu. 2-3 gündür baya böyle şey, baya beyazdı.
Tontirişko merhaba.
Ama bugün geçmiş. Çok şükür. Çünkü ağrı falan yapıyormuş sanırım bebeklerde. Korktum baya.
<laughs>
Yarın da kontrolümüz var sağlık ocağında. Onu soracaktım. Karbonatlı suyla falan silin diyorlar ama bilmiyorum. Sanırım ilaç falan da veriyorlarmış. Korktum çünkü emmek falan istemiyorlarmış çocuklar ama bugün Yok denecek kadar az. Yani kendi kendine nasıl geçti bilmiyorum ama inşallah bir daha tekrarlamaz. Tontirişka, tontirişka.
Tamam. <laughs>
Şuralara bak.
Oralar oralar.
Şimdi keyif çayı içeceğim. Ondan sonra <laughs> Allah'ım ya.
Süpürge nerede?
Her zamanki yerinde. Hadi bakalım.
Oğlum uyuyor musunuz bebeğim?
Uyanacaktır ya.
Ağlayacak gibi duruyor.
Ya biraz keyif yapacaktım ama.
Pembe üs. Pembe üs. Merhaba pembe üs.
Gel saçını toplayalım anne.
Ay çok.
Çok tatlı değil mi Asya?
Ben bir de ponçik ayaklarını yerim bunu.
Oo. Sizi yerim.
Anne saçımı bağla bir gıcım mumu giydi.
Tamam. Tamam. Annem saçları ne kadar uzamış.
Gerçekten mi?
En son şeyde kesmiştim. Bu hani virüs yeni yeni böyle hani şey olmuştu ya. O zaman kesmiştik evde değil mi Asya? Kıtır kıtır şuraya kadar.
Hani senin çok uzun değil mi senin?
Ben de kestim saçlarımı.
Benim uzun.
Senin saçların benimkinden uzun aynen. Çok güzel.
Anne, hani Bilal'in uzun mu saçları?
Evet.
Aynen benim gibi.
Gel toplayalım gel. Ya ısıracağım seni gel.
Stop, doğu takip et. Arkadaşlar. Bir sürü şeyler var. <laughs> Bir sürü şeyler var. <laughs>
Saçlarımı kestim. Aslında bugün kesmedim. Annemler gitmeden kesmiştim. O kadar rahatladım ki aslında kırkım çıkınca keserim diyordum ama o saçlar bana böyle bir ağırlık veriyordu. Yani saçlarımı kestiğim andan itibaren kendimi çok iyi hissetmeye başladım. Çok garip bir şekilde. Zaten böyle lohusalıktan herhalde. Bir anda böyle üşüyorum, bir anda böyle bir terleme geliyor falan. Sırılsıklam oluyorum. Sürekli duşa giriyorum falan. O saçı kurut. Zaten saçım kurumuyor. Kesinlikle kurumayan bir saç türü. Çok değişik. Kışın kurutmak zorundasınız falan. Taktım makası kestim. Valla gerçekten çok rahat ettim. Kıvanç uyuyor. Asya babaannesinde. Serhat da birazcık uyuyacağım dedi. Aslında ben de yatsam iyi olur ama yemek yapmam lazım.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Ya o tavuğu yapacağım ya da bezelye yapasım var. Buzlukta bezelye var. Et çıkartıp diyorum pilavla bezelye mi yapsam? İkisinden birine artık karar vereceğim. Birazcık son gelişmelerden <laughs> bahsedeyim. Bir haftayı geçmiştir herhalde. Annemler gitti. Zaten fark etmişsiniz. Ben artık tam böyle kendimi iyi hissetmeye başlamıştım. Yani artık ağrılarım bitmişti neredeyse. İşte yataktan desteksiz <laughs> kalkabiliyordum. Annemler gittiler. Hani onları da çok şey yapmak istemedim. Hani kalın desem kalırlardı ama onların da hani işleri bilmiyorum fark ettiniz mi ama ödemlerim büyük ölçüde gitti bence.
Güçleri var.
Biraz var gibi ama zaten doğum yapalı 15 gün oluyor yani. Benim çok eski halime artık dönmem için ben en az 6 ay veriyorum zaten kendime. Göbeğim falan birazcık da <laughs> tabii ki var ama şu anda korse takmıyorum. Doktora sordum korse takayım mı diye. Takmana gerek yok, 6 haftaya normale dönersin dedi ama bilmiyorum sezaryenden sonra siz ne kadar süre sonra korse taktınız? Korse siparişi verdim bu arada. O korse siparişi vermiştim, almıştım zaten ama bu giyilebilir tight'lı olanlar var ya, onlardan söyledim ama ne zaman giyerim bilmiyorum. Kırkım çıktıktan sonra giymek istiyorum aslında çünkü yani bir şekilde bir destek olması lazım bence. Kendi kendine düzeleceğini pek zannetmiyorum. Yani bayağı bir ödemlerim gittiğini hissediyorum yüzümden, ayaklarımdan, ellerimden çok şükür. İyi hissediyorum yani kendimi. Aktif bir şekilde evle ilgilenebiliyorum. Bebekle, Asya'yla, işte temizlik, yemek falan çok şükür. Hani böyle nefes nefese kalmadan konuşmayı özlemişim. Artık son zamanlarda annemler, özellikle annemler geldikten sonra artık son haftamda resmen yürüyemiyordum.
Yani.
Bu şekilde böyle kambur yürüyordum. Nefes alamıyordum, konuşamıyordum. Resmen horluyormuşum, gece Ceyda çekmiş. O videoyu izleyince çok şaşırdım çünkü ben kedi gibi uyurum yani. Böyle yattığım gibi kalkarım, hiç ses çıkarmam. Horlamak da ne demek yani. Horluyormuşum resmen. Çok şaşırdım. Şu anda öyle bir problem kalmadı. Hatta annem artık bana doğumdan sonra söyledi. Esra dedi ya sana bakarken böyle benim böyle içim daralıyordu. Hani bir an önce doğurmanı istiyordum artık hani seni o halde görünce dedi kadın. Yani o kadar haklıydı ki. Annem babam böyle bana bakarken hani böyle o kadar üzülüyorlardı ki ya onların o endişesini, üzüntüsünü gözlerinde görebiliyordum gerçekten.
Nasıl yapacağız şimdi yemek? Hı? Babanı da kaldırmak istemiyorum. Hı? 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 Pilav neredeyse pişti. Şeyi ayırdım. Ayıkladım daha doğrusu. Ayırdım ne? Havucu, patatesi, soğanı. Bir şey kalmadı zaten, onları tencereye atacağım. Onları tencereye atacağım. Çok seviyor burada uyumayı, çok. Uyandı bak, burada uyumaya devam ediyor. Beyefendi. <laughs> Bu beyefendi. Bu beyefendi. Pilavım hazır. Şöyle tel şehriyeli yaptım. Tereyağlı. Bu da bezelye. Ama bu daha pişmedi. Şöyle. Bunun biraz daha zamanı var. Şu formayı asla üstünden çıkarmıyor. Asla. Hele bir de babasının üzerinde görmesin forma. Hemen ben de giyeceğim, ben de giyeceğim.
Hayır, ben de giymeyeceğim. Ben giymeyeceğim. Hep burada kalacağım. Bir sürü şeyler var.
<laughs> Hoşçakalın diyelim mi?
Hayır.
Artık.
Hayır. Bir sürü şeyler var.
Neyse, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Bay bay.
Bye.